Gel gel, yer var gel. Gel eğilip gel.
Burada?
Hoş geldin. Oğlum ağzıma götün giriyor. Çek şunu götünü.
Çektim.
Lan götün içinde kamera bir çık. <laughs> Kolonoskopi yapıyormuş gibi oldu. Yerde biri var, kim oldu belli değil.
Arkadaşlar benim yerdeki benim, Allah kahretsin sizi.
Çıkamıyorum şu anda.
Kaan azıcık çıksana.
Hayır öldüm, hepinizi buga soktum bir de.
Kaan bok torbası gibi gözüküyorsun, çok kötü lan. Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Backrooms oynayacağız ama farklı bir Backrooms oynayacağız bugün. Backrooms Together arkadaşlar oyunumuzun ismi. Bugün yanımızda Gitarist TV.
Oley.
Duygu Köseoğlu.
Oley.
Niye alkış gelmiyorsa efektle uygularım herhalde ben.
Mona Rıza yani Emir'cim.
Oley.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Merhabalar kardeşim ve Civciv.
Merhabalar.
Namı diğer Derin. Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum.
Arkadaşlar birlikte Backrooms'a gireceğiz. Bunun grafiği bu arada daha iyi. O zaman daha fazla sizi beklettirmeden oyuna başlıyoruz.
Oha grafiğe bak.
Aa, ses sekiyor.
Oğlum sesleri sekiyor lan. Discord'dan kapatın. Discord'u kapat. Discord'dan kapattınız mı?
Duyuyor musunuz beni?
Duyuyoruz seni. Bu arada arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Like atmak zor değil. Bu arada lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Aynı şey devam ediyor. Adam yıllardır yumutur yapamıyor. Bas konuş yapamadı orada.
Sorma ya.
Geldi geldi. Baksana havalı havalı. Kaan ne yapıyorsun lan?
Bas konuş mu yaptınız siz?
Evet.
Tamam.
Benim değil. Ama gelmez benim sesim.
Hangi tuşta?
Tamam şu an konuşamıyorsun.
V'de. V tuşunda.
Zor değil mi V tuşu? Ha, zıplama yok oyunda.
Var.
Yo var.
Var.
Herkes zıplıyor.
Bir dakika şimdi kimin kim olduğunu anlamaya çalışacağım. Doğruysa doğru deyin. Şu Kaan. Gitarist Steve sen misin? Konuşamıyorsun.
Evet.
Arkada numaralar var.
Ha, tamam. Şu bir daha.
Aa evet.
Arkada numara var.
Ben şimdi arkamı döneyim, kimin kim olduğunu bilmeye çalışayım. Tamam mı? Siz öyle durun. 3 2 1 döndüm. Yer değiştirin.
Karış karış.
Aa,
Tam karıştınız mı?
Tamam.
Ben kimim?
Şu Gitarist TV.
Evet.
Şu Derin.
Hayır.
Allah belanı vermesi. Derin şu en sağdakiymiş. Şu yer değiştiren Mona Rıza Emir.
Hayır benim.
Ana Duygu Köseoğlu. Bak arkadaş çok garipsiniz. Durun da bir fotoğrafınızı çekeyim lan, sanki göreve gidiyormuş gibi. Çok havalısınız ha. Vay be.
Askerlik fotoğrafı.
Benim sesim geliyor mu arkadaşlar?
Geliyor geliyor, yeter artık diye bağırıyor.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar hep birlikte bir şey söyleyeceğim. Bu oyunda abi yaratık gördüğünüzde kaçma tuşu sınırsız değil. Ona göre enerjinizi ayarlamaya çalışın. Yaratık tak diye öldürüyor. Çok kişiyiz. Bir kişi geçtiği zaman bildiğim kadarıyla harita tamamlanıyor. Ondan dolayı kolay gelsin arkadaşlar. Aynı yere doğru gidelim. Böyle havalı bir sahneyle başlayalım.
Ne güzel bilgilendirdi bizi Backrooms'ta.
Kameraya doğru gelin. Kameraya doğru gelin bu sahnede. Buyurun kameraya doğru gelin.
Şimdi ben size doğru geleyim. <laughs> Niye geri gidiyorsunuz?
Ama şimdi.
Kamera aranızdan geçecek. <laughs> Dur kamera.
<laughs>
Ha. Sahneler çok kötü oldu ya. Hiç güzel olmadı. Her neyse hadi devam edelim.
Aa, olmadı ya.
<laughs> Derin.
Tamam nereye gidiyoruz?
Efendim abi.
Abi aramızda en küçük Derin olduğu için onun...
Bir dakika,
Heh.
herkes birbirinin numarasını ezberlesin bence.
Numarası ne ya?
Numaramız mı var?
01 bu kim?
Nerede? A01.
Ben benim, bu benim.
0539.
Ben kaç numarayım?
Aa, Duygu abla.
0.
01'sin sana.
Ben kaçım lan?
Tamam.
Ben
Sen 5 numarasın.
Derin 2.
Ben kaçacağım? 4 mü?
Aa sen 0'mışsın ya.
Ha, ben 2 miyim? Tamam.
Evet.
Pardon.
Ben niye sıfırım ya? 0 0 0.
<laughs> 5 numara ben miyim lan?
Sen bir hiçsin falan.
Ben 5 miyim?
Eyvallah. Sen
Yok.
<laughs> Öyle
3.
3'sün.
beğeniyor ki.
3'sün.
3 müyüm?
3'sün.
Ben kaçım?
Sen
Sanki başka bir şey
4'sün.
4'sün.
ima ediyormuş gibi.
4.
5 kim?
Hakikaten 5 ki.
5 yok oğlum, sıfırdan başlatmış.
Oğlum 5 kişiyiz. <laughs> 4'ü.
5.
Ha bir dakika, biri sıfırdan başlatmış.
Sıfırdan başlatmış.
Aynen.
Sıfırdan baş.
Allah belanı.
Aa, al işte çok durdun al.
Allah belanı.
Ne yapacağız?
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Çabuk.
Gidecek.
Kaçalım mı? Ne yapalım?
Abi bence asansörü geri dönelim.
Bir şey yapalım mı?
Asansörü geri döndüm ben.
Lan mantıklı değil asansöre gitmek. Asansörde ölürsün. Geri gel.
Niye? Niye abi?
Düşer müşer.
Burası
O zaman buraya gideceğiz
Ne oluyor, bir ses geliyor.
Bir şey
işte.
Bir ses geliyor.
geliyor. Bir şey geliyor.
Geliyor geliyor.
Nereye geleyim?
Geliyor lan! Geliyor!
Geliyor, bir şey geliyor.
Allah belanı vermesin. Yaratık geliyor.
Kaçın durma.
Kaçın kaçın kaçın.
Kaç kaç.
Sanki bir kişi eksik gibiyiz.
Biri asansörde kaldı.
Biri asansörde geberdi galiba.
Yerde bir şey var.
<laughs> Sesi
Abi çok kötü.
Kasetler var yerde.
de gelmiyor.
Aa onu yedi. Tamam o gitti öldü.
Şurada şurada.
Ay geliyor, geliyor, geliyor.
Öldü öldü o öldü. Kaçın arkadaş.
Lan nereye kaçacağız? Aa tamam gitti galiba.
Dur. Yok yok, o robot devam ediyor.
Bağırıyor.
Geliyor ha geliyor. Yakın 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 yakın.
Robot mu dedi biri?
Ben robot dedi. Robot değil mi o?
Oğlum ne robotu lan manyak mısın?
Burada delik var.
Oğlum illa entity mentity demek zorunda.
Lan yaratığa gidiyorsunuz yaratığa.
Var mı?
Derin.
Aa! Abi!
Lan nereye düştüm? Nereye düştüm? Niye düştüm? Aa! Kaan.
Efendim.
Ben öldüm Kaan.
Gülen surat vardı şurada.
Tebrik ederim brocum.
Hepiniz delikten aşağı atlayın. Aynı anda delikten aşağı atlayın. Beni oyuna geri alın.
Tamam hadi.
Ya yok öyle bir şey ya.
Revive edemiyor muyuz?
Ya atla aşağı be, bir şey istedik ayda yılda. Atla gitsin. Ha.
Atladım atladım.
Herkes de atladı ya. Başka bir şey istesem başka bir şey olacakmış. Arkadaşlar benim yüzümden hepiniz atladınız.
Hayır abi.
Çok teşekkür ederim. Ne kadar iyi insanlar olduğunuzu bir kez daha videoda gördük. Hadi gel. Bak amacımız bir tane
Abi.
Revive edebiliyor muyuz?
çıkış bulmaya çalışacağız. Delikten düşmeyin, ölüyorsunuz.
Alo. Sesim geliyor mu?
Alo.
Tamam.
Geliyor geliyor.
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 Geliyor, duyuyoruz duyuyoruz.
Tamam.
Senin geliyor.
Altay kontrol edelim dedim.
Arkadaşlar çıkış bulmaya çalışacağız, çıkış.
Ya. Tamam.
Benim asansör korkum var.
Kardeşim nasıl bir korkun var bakayım?
Nasıl bir korkun var?
Yerden kaset toplayıp gülen surat vardı duvarda. O ne?
Valla biz de yeni öğreniyoruz ya şu anda.
Gidip ona gülüyorsun.
<laughs>
Kaan bu vücut kamerasına nasıl geçiliyor? C'ye basınca mı Kaan?
Çok uzaklaşmayalım birbirimizden. Biri gidiyor.
Oğlum bu ne böyle?
C C.
Kim o giden?
Böyle oyun oynanmaz.
Oğlum harbiden gerçek Backrooms'a dönüyor lan.
C C C C.
Çok korkunç.
Oha.
Burada ok gösteriyor abla.
Bayağı iyi abi. Bayağı iyi oyun.
Ha, ben uzaklaşmayalım ama duyamıyoruz. Şey kaybettik ya hepimiz birbirimizi.
Aynen aynen, uzaklaşmadan oynayalım.
Çünkü uzaklaşıyor ses.
Arkadaşlar şerit var ya, şeridi takip edelim. Şeridi. Gelin şeridi takip edin.
Tamam.
Okları takip edelim.
O ne lan, orada bir şey var.
Hay gidip oturalım ona. Hadi gelin.
Derin otur da bir gülelim şuna.
Hadi.
Aa bak burada kaset var. Aldım.
Kimin kaseti acaba ya?
Oturamıyoruz.
Oğlum oturulmuyor, zorlamayın işte.
2 dakika dinlenemedik.
Birisi çömerse onun üstüne çıkıp belki çıkabilir.
Yok olmadı.
Bu şey değil mi ya? Berber sandalyesi.
Berber mi?
He.
Backrooms'u yapan berber miymiş oğlum?
Bizim ortalama dikkat süremiz çok iyi bu arada.
Aha! Gelin gelin arkadaşlar. Şurada bir şey var.
Ah. O nasıl flashlight açtınız lan?
T.
Bak don't blink.
Don't blink diyor.
Aa.
Don't. Aynen ama
Don't blink yani şey yapmayın. Gözlerinizi kırpmayın diyor. Blink blink yapmayın diyor.
tamam yapmayız.
Kaan bakayım gözünü kırpıyor musun?
Ben selektör yapacağım.
Gözümü kendim bile görmüyorum.
Duygu bayağı bir gözünü kırpıyorsun, görüyorum burada.
Devam ediyor.
Hadi gidelim. Çabuk gel.
Kırpıyorum. Buradan mı gideceğiz?
Buradan gidelim yavaştan.
Okay.
Sanki bir kişi eksiyiz. Heh, geldi.
Geldi geldi.
Aa benim şeyim bitti.
Ne?
Kaset var.
Benzin.
Staminam bitti.
Ha.
Abi bu kasetler bir işe yarayacak mı?
Stamina gösteriyor mu?
Ondan mı topluyoruz yoksa öyle zevkine mi?
Taba basınca.
Buralarda saklanılıyor bu arada, haberiniz olsun. Yaratıktan kaçmıştık.
Aa evet.
Ne? Hadi be. Şurada öyle bir şey
Aa.
Ama
Buralarda evet giriliyor.
mi var?
iki kişilik. Üç mü? Tek mi?
Gençler.
Ha.
Vallahi suyuz.
Oğlum gelsenize, buradan gideceğiz galiba.
<laughs>
Nereye?
Biri bana pancit attı.
Biz bir şey deniyoruz da.
Lan.
Abi biz bir şey deniyoruz, gel gel.
Oğlum bir deliğe kaç kişi giriyorsunuz? Ne biçim bir şey bu?
İşte kaç kişi sığıyor diye deniyoruz galiba. Işıklar var iki tane.
Abi girsene işte.
Çıkış orası mı?
Aa evet evet. Yok orası asansör asansör.
Şu yönde. Ha.
Yok ya.
Yok lan, nasıl asansör? Öyle bir şey yok.
Hayır ya, hayır hayır. Aa, yok ya,
Yalan söyleme bir kere.
Ya gidelim tamam, asansör değilse gel dondurma ısmarlıyorum gel.
evet evet asansör orası.
<laughs>
Abi tamam asansör değil orası. Boşuna paran gidecek.
Kardeşim asansör asansör dondur.
Bir dondurma kaç para oldu?
Kardeşim onu bilmiyorum da bak şerit işte, şeritten çıktık ya.
Taba basınca bu arada toplanacak şeyleri söylüyor.
Dondurma orası şey, dondurma diyorum, asansör orası.
Abi
<laughs>
Asansörmüş ya. <laughs>
Şimdi bana kim dondurma ısmarlayacak? Yok işte.
ben sana ısmarlayacağım ya abi.
Tamam.
Aa, asansörmüş.
Ya Kaan gördük zaten.
Hadi <laughs>
<laughs> Şimdi abi bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bir koordine olabilir miyiz gençler? Ya çıkamıyoruz şuradan ya. Aa.
Arkadaşlar kız 2 saattir diyor ki taba basın bilgi okuyun diyor. Kimse dinlemiyor. Basın taba.
Orada yazıyor şeyler.
Oha, tap var.
Aa, tuzağa yakalanmış bir smiler
Evet.
Ben de oğlum ben taba basıyorum, bende kaset çıkıyor.
kaydet. Ha, o duvardaki şeyleri kaydedeceğiz.
C'ye basıp bodycam'den mi kaydedeceğiz?
Aa, evet aynen mantıklı.
Aa, tamam. Hiç gördünüz mü?
Oo. Biz gördük de nerede gördük?
Aydınlanıyoruz.
<laughs>
Bence o
Arkadaşlar gerçekten kayıt oyunu muymuş bu ya? Gelin bir kaydedelim o zaman.
Burada bir şey yazıyor.
En sevdiğimiz abi kayıt etmek ya.
Burada al.
Al işte. Ne oldu?
Işıklar gitti.
Aa, sanki ya.
Elektrikleri kim kapattı?
Elektrik faturasını ödemediğin için bak kapandı, gördün mü Kaan abi?
Aa.
Kapatılsın. Elektrik de kapatılsın.
Aha o ne? O ne?
Arkada bir şey var, arkada bir şey var.
Aa, gülen surat var.
Oğlum gülen surat var.
Ne var lan?
Arkadan gülen surat geliyor.
Gülen surat geliyor, kaçın.
Çekin onu.
Aa, geliyorlar.
Kim çekecek onu?
Tamam gitmiştir, onlar karanlıkta geliyor sadece arkadaşlar.
Tamam gitmiş gitmiş.
Çekebilen oldu mu? Suratı.
Yok.
Şu an biz bunu rekordladığımızı bile anlamadım ki ben.
Daha çok arkama bakmadan kaçtım.
<laughs>
Şu
Onları kayıt mı etmemiz gerekiyor çıkanları böyle?
04 kim, onu çekiyorum şu an.
Tamam.
Oğlum çok güzel kamera kaydı alıyorum şu anda.
04 kendine bakmaya çalıştı.
<laughs>
Belki vardı ya.
04. Arkadaşlar.
Tamam bir dakika arkadaşlar, galiba Bodycam'de oynayacağız bu oyunu.
Aa, gülen surat buldum.
Dörtmüşüm ben.
Gülen surat var burada.
Oğlum gülen surat var arkadaşlar. Pis pis gülen bir surat var.
Ay bu kamerada oynayınca çok iyi, çok kötü.
Saydı mı? Yo.
Aa, bu arada bu bodycam'deyken mouse tuşuna basınca yakınlaştırma uzaklaştırma yapıyor.
Aynen. Yalnız bir şey söyleyeceğim, hiçbir
Mouse.
Peki biz neyle kaydedeceğiz?
şey.
Ay, ne çaldım?
Kim ıslık çaldı?
Ben çaldım.
Kim çalıyor?
Oğlum kim yapıyor lan?
R. R ileymiş. R ile ıslık çalınıyor.
R'ymiş, R ıslıkmış.
Ha, bir bu eksikti.
Bir numarada bire basınca da şöyle el hareketi yapıyor.
Oh! Aa, gerçek hayatta çalamam ben.
<laughs> Spider-Man'ler var ya birbirlerini
Aa, bir dakika abi, bu kasetler ne?
Spider-Man.
gösteren.
<laughs> Aynen.
<laughs>
<laughs>
Gidiyorum ben ya. Bu ne saçma bir iletişim yöntemi.
Bu ne, yine döndük döndük dolaştık yine asansöre gelmişiz.
<laughs> Oğlum. Geliyor. Kamerayı çekin kameraya.
Abi kamerana başlatma, geliyor.
Şurada delik var.
Vallahi kaçıyorum arkadaş, yapacak bir şey yok artık.
Ben de çek.
Ben de çektim de bir şey olmadı. Çektik de.
Aa, geliyor, gir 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 gir. Lan giremiyorum. Lan abi.
Ulan son saniye girdim ben de. Oo yalnız var ya sahneler süper.
Ben hiçbir şey göremiyorum. Çok mutluyum.
Al tamam. Neyse.
Kış yaratık kış. Git buradan.
Üf, kamera geliyor karşıda.
Of. Abi bir şey söyleyeceğim. Çok gerçekçi duruyor bu. Ne güzel grafikler ya.
Kamera çok sinir, evet.
Aga ben böyle bir Backrooms oyunu oynamadım hayatımda. Süper. Gel gel,
Ne oluyor burada?
Lan mı var?
yer var gel. Gel eğilip gel.
Ne oluyor burada?
Gel gel.
Hoş geldin. Oğlum ağzıma götün giriyor. Çek şunu götünü.
Çektim.
Lan götün içinde kamera bir çık.
Gitti.
<laughs> Kolonoskopi yapıyormuş gibi oldu.
<laughs> Gitti galiba. Yo yo, burada, hala burada.
Çık dışarı çık. Var orada mı? Tamam.
Nasıl burada?
Seni ölürken bir çeksek mi acaba ya Emir?
Uzaktayım.
Bir ses geliyor.
Bu film için öldü diye Oscar alırsın belki kanka.
Yok yok, gitmiş gitmiş. Biliriz.
Çıkayım mı?
Aa.
Islık çalıyor.
Islık.
Kaan abi ıslık çalıyor. Ha, burada burada burada.
Aa.
Yakın, gir içeri, gir içeri.
Oğlum ne oluyor? Çok fena sesler var arkadaşlar.
Allah. Iy.
Abi hep birlikte Kaan'ı ıslık öttürelim mi?
Alarm sırasında kayıt alın.
Belki duyar.
Işıklar kesildiğinde varlığı
Aa, orada orada. <laughs> Onu kovalıyor.
Ve o da çalıyor.
Kaan bizi gel Kaan.
Gitti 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 gitti.
Kaan abi.
Gel gel.
Geliyor geliyor.
Oh.
Allah.
Lan peşinden geliyor yaratık, oha.
Açın, yolu açın, yolu. Yer aç, yer aç. Yer aç.
Nasıl girdi? Ay!
Sığdık mı?
Bandaj lazım. Buraya yere yattın.
Oğlum öldü o galiba.
Sığdık mı diyor yerde. <laughs> Ölmüşsün.
Abi bandaj lazım.
Duyguyu mu öldürdünüz oğlum?
Çıkamıyoruz.
<laughs>
Çıkamıyorum, çıkamıyorum.
Ne?
Ha Duygu ölmemiş mi? Kim öldü?
Yok, ben buradayım.
Kaan mı öldü?
Kimse ölmedi.
Ay Kaan abi. Kaan abi öldü.
Lan ben yaşıyorum.
Oğlum.
Abi bandaj getir diyor.
Bu kim? Yerde yatan.
Ama yerde kıvranıyorsun.
Yerde sürünüyorsun.
Yerde biri var, kim oldu belli değil.
Arkadaşlar benim yerdeki benim, Allah kahretsin sizi.
Çıkamıyorum şu anda.
Kaan azıcık çıksana.
Hayır öldüm, hepinizi buga soktum bir de.
Kaan bok torbası gibi gözüküyorsun. Çok kötü lan. Ay.
Kafası girdi duvara.
Ben ne yaşıyorum burada şu an?
Ay çok iğrenç.
Yerde sürünüyorsun.
Emir az eğilsene kardeşim.
Allah'ım ya.
Eğildim.
Ya çok çirkin.
Ne yapacağım ben?
Şu E'ye M'ye mi bassak belki kalkar ya.
<laughs>
Revive edebiliyoruz bu arada
Yok abi bandaj
Abi
oyunda.
gerekiyormuş ya.
bir pandik atsanız aslında kalkarım.
Bir aynı.
Böyle bir ittirmeye çalışıyorum ben ama.
İttirin beni. Aynen.
Aa o zaten.
Siz karşı taraf çıkabiliyor mu? Sanki bu bize daha çok yakın gibi.
Ben çıkabiliyorum galiba.
Bir şey diyeceğim. Bence reset atalım. Bu ne ya?
Allah ne oluyor?
Oğlum harbiden bir acı, bir dram var burada.
Kemikleri yok gibi.
Sanat filmine döndü. Bu ne oğlum ya?
Ay, gerçekten çok kötü.
Ay.
Ben reset atamıyorum.
Baksana ya.
<laughs>
Yok.
Abi öyle atamazsın işte.
Derin çıkabiliyor musun Derin? Çık çık Derin.
Çıkıyor.
Çık.
Derin çıktı.
Derin çıktıysa Kaan oraya
Biz çıkamıyoruz biz.
Aa, ne oldu?
girsin şimdi.
Aa, kayboldu.
Ne oldu?
Ben öldüm.
Oha, duvarın <laughs> içine gitti.
Yo, duvarın içine gitti.
Lan bandaj varmış çocuk. Lan çocuğu kaldırabilirdik, bandaj varmış.
Ama yok, duvarın içinden.
Kaan. Kaan. Adam sonsuza kadar gitti ya.
Nerede?
<laughs> Kaan öldü.
Ya yine geliyor bu ya.
Arkadaş burada Çince bir şey. Çince değilmiş pardon.
Aa, burada, burada, burada.
Lan beni kovalıyor, gitme.
Allah.
Abi bu kamera açıları nedir böyle ya? Uf, yalnız zor oyun ya. Çıkışı bulamadık da. Kimse var mı?
Ay Allah. Bak burada burada.
Var. Galiba bize geliyor. Gir içeri, içeri.
Sahneleri çekeyim de. Hazır duruyor, çekeyim biraz ya. Valla güzel kayıt aldık şu an arkadaşlar.
Geliyor.
Vallahi geliyor, kaçalım. Lan peşimde. Abi görmedi beni. Vallahi görmedi. Hayattaki bütün şansımı burada kullanıyor olabilirim. Kimse yok mu lan? Yaratık da geliyor.
Geliyor.
Aa, gülen suratlar da var.
Gülen yüzler de var.
Şurada delik vardı.
Abi bu nasıl bir ortamdır?
Burada, burada.
Şuna bak. O beni görmedi inşallah lan.
Oğuz, bütün görevleri yaptınız neredeyse. Sadece kaset bulmanız gerekiyormuş.
Harbi mi? Tamam.
Evet. 8 tane daha falan kaset bulacaksınız.
Arkadaşlar kasetlere odaklanalım. Arkadaşlar kasetlere odaklanalım. Evet, Gito'dan da info gelmesi güzel oldu ya. Kaset mi lazım? Abi kaç tane kaset lazım?
8.
Kaç tanesini bulmuşuz?
6 tane bulmuş görünüyorsunuz.
Süper.
Bütün diğer görevleri yapmışsınız. Sadece VS kasetlerini bulun diyor.
Abi güzelmiş ya, oyunun tarzı farklı yani. Burada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Kaçmaya değil de. Oğlum bir tanecik kaset be. Yani iki tanecik de bir tanesini bulsak şimdi başlangıç olarak iyi olacak arkadaşlar. Ondan sonra da diğerini buluruz. Kimse var mı? Derin. Emir. Duygu. Kimse yok oğlum ya. Vallahi buldum Kaan abi. Son bir kaset kaldı. Arkadaşlar kimse var mı?
Arkadaşlar son bir kaset kaldı. Hadi bulursunuz.
Son kaset arkadaşlar, bir el atın. Oğlum ortam fena oldu ya. Yaratık bayağı agresif hale gelmiş olabilir abi. Ondan da korkuyorum birazcık açıkçası. Of, her yer yaratık kaynıyor abi. Birinin ıslık sesini duysam oraya gideceğim. Vallahi buldum Kaan abi. Asansörü geri dön diyor.
Tüm görevler tamam arkadaşlar.
Gençler!
Asansöre geri dönebilirsiniz.
Gençler asansörü geri dönün. Oğlum asansör nerede acaba? Kaan abi doğru mu gidiyorum sence?
Bro fikrim yok.
Tam zamanında. Asansöre giden var mı?
Bilmiyoruz.
Geliyorum.
Asansör nerede?
Bilmiyorum.
Orada yaratık var, oraya hiç gitme.
Orada.
Blink diyor. Arkadaşlar asansörler şeylerin oradaydı. Aklınızda bulunsun. Bu deliklerin orada. Beni duyan var mı acaba ya? Ah bak burada bir yerde kesin. Abi şerit görürseniz şeridi takip edin. Gençler şerit şerit şerit. Şerit bulursanız şeridi takip edin. Bence duymuştur bizimkiler ya.
Oğlum daha demin şuradan gözüken exit yazısı şu an gözükmüyor oluşu beni deli ediyor. Şeridi takip edin. He? Vallahi buldum.
Gelin gelin gelin. Gel gel.
Gelin gelin.
Ben tekim lan, gelin ne? Benle götümden mi bahsediyorsunuz?
Ev.
Tek kişi geliyor burada.
<laughs>
<laughs>
Girelim mi asansöre?
Abi herkesin olması gerekiyormuş.
Kaan'ın cesedi yok.
Ben basmayı denedim. Girin girin içeri girin içeri girin. Buraya gelmiyor.
Duygu!
Ölürüz bu içeride.
Duygu!
Duygu abla!
Buradayız. Asansörü bulduk.
Duygu!
Lan bir şey diyeceğim. Duygu ölmüş.
Ölmüş be.
Sağ ol abi.
Evet.
Oğlum tuşa mı bassak?
Basıyoruz oğlum.
Basın bir şeylere.
Bu ne ya? Kapanmıyor bu.
Yok ölmemiş demek ki.
Abi ben
Bu kapanmıyor, yavaş
Oğlum
izleyemiyorum onu.
yavaş kapanıyor.
basıp basıp çekeceksin. Basıp basıp çek.
Ben herkesi
Ben öldüm, bir şeyde yatıyorum
Ha.
izleyebiliyorum.
yerde.
Basılı mı tutsak be acaba?
Basılı tutmak <laughs> lazım herhalde. Bu nasıl ya? Oldu mu?
Biraz daha, biraz daha, tam bir. Aa bir şey oldu lan.
Ne oluyor lan?
Vay be.
Olmuş olmuş.
Valla inanılmaz.
Abi.
Nasıl geçtik ama çok havalı değil miydik?
Oh.
<laughs> Çok havalıydı.
E şimdi 3 kişi mi devam edeceğiz?
Allah, kapı açıldı. Kapı açıldı.
Oğlum normalde devam ediyor olmamız gerekmiyor mu?
İnşallah 3 kişi devam etmeyiz.
Hani together değil mi oyunun adı, birlikte?
Ay.
Aha. Arkamız mı açılacak? Ne oluyor?
Düşüyoruz galiba.
Abi aşağı düşüyor.
Belli ki sağlık sorunundan sonra gidiyor zaten.
Oha! Oy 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 oy. Çek çek, kamerayı çek bunları.
Düşüyor.
Kamerayı çek.
Çekiyorum çekiyorum.
Ne oldu lan? Sonda çok kötü oldu abi. Patladık galiba. Ne oldu? Çoğaldık mı? E bizimkiler ölü hala.
Yine dönemiyorum.
Ay karnımda küçük bir ağrı var.
Ne insan oldu işte, her yere çöp atmışlar.
Çok güzel, çok güzel bir ifade ettin. Abi yalnız bir şey söyleyeceğim. Şu ışıkta gelin ya, videonun sonuna gelen bizimkiler öldü zaten ya. Şuraya şöyle bir geçsenize bakayım, sizi çekerek bitireyim. Heh. Çok güzel lan, sanki yeni bir yer kurulmuş gibi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Backrooms oynadık. Backrooms Together oynadık. Güzel miydi derseniz ben beğendim oyunu. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Oyunda görevler var, onları yapıyoruz. Daha çok hani çıkış bulma üzerine yapılmış bir oyun değil. Daha çok görevleri yapma üzerine kurulmuş bir oyun. Ve together diyor, birlikte değiliz şu anda. Acaba öldüğümüzde birlikte devam edebilir miyiz onu da bilmiyorum. Bir deneyelim mi ölüp? Ölelim mi bir?
Neye öleceksiniz Oğuz?
Ölelim.
Burada delik buluruz bir şey.
Artık bilmiyoruz. <laughs> Aynen öyle.
Ölün bakayım bir.
Delik var mı?
Biz gelecek miyiz?
Şu merakımı bir sonlandıralım ya. Bir yaratık falan bir şey varsa bir sarılalım abi. En baştan mı başlıyor onu gör.
Aa şurada bir şey var lan.
Oha ışık mı var? Işığa doğru koş. E daha demin buradan düşünce ölüyorduk.
Aa abi burası yukarı bak. Yukarı bak.
E tam işte yukarı bak.
Burası bir alt kat.
Oha.
Evet onun altında da düşmüşüz. Daha kötü durumdayız. Yaratık! Yaratık! Yok abi, yaratık falan hiçbir şey yok. Bu ne? Buraya böyle mi gideceğiz?
İmza atmışlar.
Çalı malı çırpı bir sürü pislik ne varsa atmışlar.
Abi.
Hayır, öyle bir bölüme geldik ki ölemiyoruz bile. Öyle durumdayız. Bir de peş peşe gitmeye çalışıyorum. Biri ölüm yolunu bulursa diğeri de ölsün diye. Hep birlikte ölelim.
Oy abi! Abi!
Aha, bir şeyler oluyor.
Burada bir şey var.
Ne var lan? Oha, koltuklar glitchlenmiş. Gir gir oraya gir, ölürsün. Çok güzel ölürsün. Gir oraya. Öldük mü lan? Ulan bölümü geçtin.
Aa, geldim ben.
Aa. Ha.
Ana.
Alo, ben geldim.
Alo, ben geldim.
Merhaba.
Aa, vallahi herkes geldi lan bir.
Aa. Tamam, bunu bulmamız gerekiyormuş zaten.
Bitti.
Vallahi bitirmişsiniz. Aferin lan hepinize. Hepinize gurur duyuyorum ha.
Geçtik mi? Ne oldu? Kazandık mı?
Evet.
Geçmişiz işte. Bak birlikte together.
Şey achievement açıldı.
Bak biri yukarı çıktı.
O zaman geçmişiz, evet.
Geçmişiz. Evet abi şöyle hep birlikte sizi...
Oğuz niye konuşmuyor?
Ben şu an konuşmuyor muyum?
Şimdi konuşuyorsun.
Ha, şimdi konuşuyoruz.
Ha, daha demin V'ye basılı tutarken demek ki gelmiyorum sesi, pardon. Arkadaşlar şöyle bir toplanın, videonun sonuna gelelim hep birlikte. Şöyle bir C'ye basayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Together oynadık. Backrooms Together oynadık. Yanımızda Gitarist TV, Duygu Köseoğlu, Mona Rıza yani Emircim ve Derincim vardı. Deren diyecektim çok.
Abi hiçbirimizi doğru tutturamadın.
Gerçekten mi lan?
Evet.
Çok şu bireysel takılan kim o?
<laughs>
Benim.
Tamam, tamam abi.
Oğlum geçsene adamların yanına. Seni niye ayrı çekiyorum? Geç. Bu ne boy sırası gibi, Teletabi gibi oldunuz lan. <laughs> Evet, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Bay bayın.